Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün keçi boynuzundan bıçak yapacağız. Bıçak sapı. Bu bıçağı da buna saplayacağız. <laughs> Böyle. Hadi başlayalım.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi bunun fazlalık kısmını, baş kısmını alacağız. Gel Mehmet, sen de bana yardım et.
Hadi bakalım. Koktu.
Tırım tırım kokuyor. Oo. Evet. Bıçağımızı parçalayalım. Nasıl şöyle?
Pense vereyim mi?
Bunu tepesine kesmemiz lazım. Var mı tepesi? Çıkar şunu. Al. Al. Evet. Şöyle.
Evet. Bu da biraz uzun olacak. Ama güzel.
Bayağı orijinal. Gel keselim.
Hareketler hadi bakalım. Bekle. Kes.
Düz kesiyorum.
Dur dur dur. Direkt bunu şu saplasak nasıl olur?
Keselim ya.
Keselim. Tamam, keselim. Buraya da şey yapalım.
Ama bunu şöyle yapalım. Şöyle mi yapalım? Böyle daha güzel olacak ya. Şöyle Böyle yapalım.
Evet.
Şöyle. Şöyle düşün. Böyle daha güzel.
Evet. Biraz uzun ama neyse.
Olsun, sıkıntı yok. İstersen benim bıçağımı verdim. Ben içeri alabiliriz. Bana. Tek gelirse. Dur.
Kesin var.
Ya, bu koşmuyor değil.
Arkadaşlar bu büyük ihtimalle keçi boynuzu. Bayağı sağlam. Özellikle dış kısmı ilk katmanı. Evet.
Çıkmasın, elini keseceğim.
Çıkmasın. Kaydırma kaydırma kaydırma.
Sen bana bıraksana.
Haydi.
Dışarı gidiyor biraz. Demir çıkacak biraz. Koyun. Ver hadi. Bunu keseceğini sanmıyorum da. Şimdi.
Bak yine kesme.
Bunu deneyelim ya. Ne demek? Biraz çaksana. Şöyle al. Çakalım mı? Bıçağını alırız.
Bıçağımıza kırardım.
O zaman keseceğiz. Evet, hadi. Şöyle olsun. Kolay olsun. Bastıramam şimdi işte. İyi.
İnşallah boşluğa çıkmaz.
Tamam, yamuk gidiyoruz biraz.
Arkadaşlar şu an kaç santim bu? 3-3,5 santim kestik. Bayağı kesmesi zor şu an. Evet, demir bıçkısıyla kesiyoruz. Kesmeye devam edelim. Tut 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 tut.
Çok kokuyor değil mi?
Kokuyor
Ha? Çok mis gibi kokuyor. <laughs> Dur. Az yamuk gidiyoruz.
Evet.
Dışarı çıkacağız. Sıcak olmuş ha.
Arkadaşlar çok ağır bir kokusu var.
Bunu biraz çakacağız artık.
Evet.
İçe doğru. Kalanını öyle yapacağız.
Şu şekilde arkadaşlar. Oo.
<laughs> Getir bir çakalım ben, inşallah dışarı çıkmaz.
Çıkmaktan ayrı.
Onu nasıl destekleyeceğiz?
Bu kırılabilir bak.
Evet, ısıtsak olabilir de. Tut bakalım bir deneyelim ya.
Şöyle yap istersen. Şöyle.
Geliyor. Biraz oldu ama az kaldı. Az daha
Biraz nazikçe.
Çıkaralım biraz. Bunu var ya. Şöyle durması lazım. Nasıl edeceğiz? Bıçağı kestik ama bıçak da şöyle yazsak. Olur mu şimdi? Olur. Sonra bıçak böyle. Yavaş yavaş. Heh, güzel. Bir daha. Vur.
Şimdi kurtarır.
Bir diğer taraftan.
Vur bakalım. Tamam. Evet, şimdi oldu.
Evet.
<laughs> Şimdi çivileyeceğiz. Güzel. <laughs> Şimdi delikleri nasıl getirtelim?
Biraz daha oturtalım ama.
Biraz daha içe mi koyalım?
Hı hı.
O zaman bir daha bir dakika.
Şöyle iyidir.
Çok içe girdi. Tamam. Bir daha vur. Tamam. Tamam. Tam şöyle. İyi değil mi?
Güzel.
Delikleri nasıl denk getireceğiz? Ölçecek miyiz?
Gözüküyor zaten.
Ver bakalım çiviyi.
Mis gibi kokuyor.
Çiviyi ver. Şimdi biraz şöyle koy şimdi. Şimdi döveceğim de tam sert değil.
Onu sonra dövelim.
Tamam.
İkinci çiviyi sokalım.
Şimdi biraz kırık. Güzel. Şöyle. Kenara koy da. Tamam. Ters mi çevirsek?
Evet onu.
Koçum benim.
Maşallah.
Şunun üstüne koy şimdi. Tam denk getir çiviyi. Tamam mı?
Tamam. Tamam bir dakika kaydı kaydı.
Denk gelmiyor. Denk getir. Tamam. Diğerini. Denk getir bir daha koy.
Tamam.
Silelim.
Evet.
<laughs> Tanıtımını sen yap. Yapalım onu da yapalım.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Keçi boynuzundan alın size bir bıçak.
Eline şöyle dolasana.
Şu şekilde.
Geç geç karşıya geç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bıçağı tamamladık. Gördüğünüz gibi buraya bir ip falan doladık. İşte elimize zarar vermemesi için. Güzel oldu. Bileğe tam olarak oturuyor yani. Hemen bir deneme yapalım. Şöyle dalımızı keselim ufak bir. Evet, bileğe güzel oturuyor. Evet. Bayağı sağlam oldu. Herhangi bir sallanma yok yani. Güzel. Bayağı sağlam oldu. Çivilerin etkisi büyük tabii ki. Güzel. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.